Merhaba arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışmasıyla çalışmalarımıza başlayacağız. Evet, şimdi öncelikle yazılılarımızda öğretmenlerimizin sorduğu temel sorulardan ilki bir okuduğunu anlama sorusu. Şimdi metnimizi okuyalım, sonra sorularımıza bakacağız. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan'la artık Dada Ruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi yaşlı bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dada Ruh'la birlikte onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binemezdi. Dada Ruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, gemliklere ot doldurmak, gübreleri kaldırmak eğlenceli bir oyundan daha çok hoşumuza gidiyordu. Hele ki tımar. Bu en çok zevkli olan şeydi. Dada Ruh eline kaşığı alıp işe başladı mı tıkı tık tık tıkı tık tık. Tıpkı bir saat gibi yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdum. Şimdi bakalım sorularımızda ne varmış. Metnin kahramanları kimdir diye soruyor bize sorumuzda. Hemen yazalım. Bir anlatıcımız var metin kahramanı olarak. Bir Dada Ruh var. Bir de Hasan var. O zaman bizim metnimizde 3 tane kahramanımız varmış. Kahraman demek metinde yer alan olayları gerçekleştiren kişiler demekti. Dada Ruh kimdir diye soruyor. Ne demişti metinde bize? Babamın seyisi. Hasan neden atlara binememektedir diye soruyor. Çünkü Hasan korkmaktadır diye ne yaptık? Sorularımızı cevaplamış olduk. Aşağıdaki tabloda cümlelerin abartı mı, duygu mu bildirdiklerini işaretleyiniz diyor bize. Şimdi duygu bildiren cümleler üzüntü, sevinç, umut, mutluluk gibi durumları ifade ederken abartı bildiren durumlarda ise bir şey olduğundan fazla ya da olduğundan az gösterme durumu söz konusudur. Yaşasın, yağmur yağıyor. Ne yaptık? Yağmurun yağdığına sevindik. O zaman bu bir duygusal ifadedir. Genç adam o kadar su içti ki gölde su kalmadı. Ne yaptık? Durumu abarttık. Kimsenin bir gölü boşaltacak kadar su içebilecek bir durumu yoktur. O yüzden abartılı bir anlatım dedik. Annem kardeşime geç gelince kızdı. Yine duygusal bir ifadeyle karşılaştık. Yarına dünyalar kadar ödevim var. Ne yapmış olduk? Yine abartmış olduk. Bana yanlış yapmayacaktın. Seni bir daha affetmem. Affetmemek nedir? Duygusal bir ifadedir. O zaman cümlemiz duygusal ifade olmuş oldu.
Bir diğer sorumuzda ise bir bulmacayla karşılaştık. Bulmacaya baktığımızda metindeki verilen, bulmacada verilen kelimelerin bizden eş anlamlılarını bulmamızı istiyor. Şimdi bakalım, buradan başlayalım. Mektep, okul demek, eş anlamlısı. Durgun, sakin demek. Mizaç, huy demek. Doğa, tabiat demek. Avare, aylak demek. Gayret, çaba demek. Akran, yaşıttır. Hemen geldik. Buraya gelmişken dayağın eş anlamlısı kötektir. Sonuç, eş anlamlısı netice. Heves, eş anlamlısı istek. Arının eş anlamlısı ise saftır. O zaman bir kez daha hatırlayalım. Eş anlamlısını nasıl buluyorduk bir sözcüğün? Eş anlamlısı demek okunuş yazılışları farklı olduğu halde aynı anlama gelen sözcükleri biz eş anlamlı sözcükler diyorduk. Bulmacamızda doldururken ne yaptık? Bunu dikkate aldık. Şimdi bir diğer sorumuz deyimlerin anlamlarıyla eşleştirilmesiyle alakalı bir soru. Şimdi baktığımızda gözden düşmek. Bana o kadar kötü davrandı ki gözümden düştü. Gerçekten ne yapmıyor? Gözümüzden düşmüyor ama bizdeki değerini yitirmiş oluyor. O zaman B için 1 diyebilirim. 1 ile B'yi ne yapmış oldum? Eşleştirmiş oldum. Küplere binmek, çok sinirlendi. Annem ben camı kırınca küplere bindi. O zaman 2'yi E ile yani sinirlenmekle eşleştirebilirim. Göze girdi. Göze girmek değer kazanmak, önem kazanmak anlamına gelir. O zaman 3'ü D ile eşleştirdim. Etekleri zil çalmak çok sevinmek anlamına gelir. 5'i A ile eşleştirdim. Göze batmak ise nedir? Değerini göze batmak ise rahatsız etmek anlamına gelmektedir. Onu da C ile ne yapmış olduk? Eşleştirmiş olduk.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyor bize. Mecaz anlam neydi? Mecaz anlamda şöyle bir şeyle karşılaşıyorduk. Var olan sözcüğün temel anlamından tamamen uzaklaşarak yeniden kazandığı anlama biz mecaz anlam diyorduk. Genç kadın gözlerini kapatarak romanı dinledi. Buradaki göz sözcüğü temel anlamıyla, yani aklımıza gelen ilk sözcük anlamıyla kullanılmış. Yağmur bitti, bulutlar dağıldı, güneş parladı. Yine parlamak sözcüğü aklımıza gelen ilk anlamıyla, yani temel anlamıyla kullanılmış. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur trafiği felç etti. Buradaki felç etmek trafiğin durması anlamında kullanılıyor. Satıcının ince davranışı müşteriyi mutlu etti. Davranışımız ince değil. O yüzden burada ne olmuş oldu? Bir mecaz anlamlı sözcük kullanmış olduk. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi zıt anlamlıdır diyor. Zıt anlamlı demek okunuş yazılışları farklı ve birbirinin karşıt durumlarını ifade eden sözcükler demektir. Hemen bakalım. Ak beyaz eş anlamlı. Sulh barış eş anlamlı. İyi kötü birbirinin zıttı durumları bildiriyor. Rüzgar yel eş anlamlı. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Şimdi bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinde eş seslisi yoktur? Sözcüklerden hangisinin eş seslisi olmadığını ne yapıyor? Bize soruyor. Eş sesli sözcük ne demekti? Öncelikle onu hatırlayalım. Eş sesli, yani diğer adıyla sesteş. Sesteş sözcükler okunuş ve yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdi. O zaman hemen bakalım. Kaz sözcüğüne baktığımda kaz sözcüğünün hem bir yeri kazmak anlamında, kazma eylemiyle alakalı bir anlamı var, hem de hayvan olan kazla alakalı bir anlamı var. O zaman kaz sözcüğü için ben sesteş diyebilirim. Boya sözcüğüne baktığımızda boya sözcüğü hem boyamak anlamındadır hem de boya sıvısı anlamındadır. Sıvı şeklinde boyadan bahsediyor. Bunun için de sesteş diyebilirim. Arı sözcüğüne baktığımda bir hayvan olan arıdan bahsediyor. Bir de saf, temiz anlamındaki arıdan bahsediyor. Sesteştir. Fakat kırmızı sözcüğünün herhangi bir eş seslisi, yani sesteşi yoktur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kullanılması gerekir? Şimdi bana virgülün görevini sorduğuna göre o zaman sorudaki doğru cevabımı aramadan öncelikle virgülün nerelerde kullanıldığını hatırlamam gerekiyor. Virgül arkadaşlar neydi? Sıralı cümleleri, eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılıyordu. Hemen bakalım. Emine ile Enes sinemaya gitmişler. Bu cümlede virgül kullanmamız gerektirebilecek herhangi bir eş görevli sözcük ya da sıralanmış bir durum söz konusu değil. Kağıt, dosya, boya ve cetvel almış derken burada kağıt, dosya, boya ve cetvel. Bunların hepsi bizim aldıklarımız. Fakat ne yapmışım ben bunları? Sıralamışım. O zaman cümlemde bir sıralama söz konusuysa benim burada ne yapmam gerekir? Virgül kullanmam gerekir. Annem ve ben çok iyi anlaşırız. Bu cümlede de herhangi bir sıralama yok. Çünkü V bağlacıyla zaten ben bu sıralamayı ne yapmışım? Sağlamışım. Gelen hediyeleri görünce çok mutlu olduk dediğimde de yine bir virgül kullanımına ihtiyacım yok. Bu cümlede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yoktur diye soruyor bana. Demek ki benim yukarıdaki cümlede tam 3 tane söz sanatı bulmam lazım ki doğru cevabı bulabileyim. Her gök gürlemede cik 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 bir ton yağım erir dermiş serçecik. Şimdi gök gürlediğinde bir ton yağ eriyormuş. Zaten kendisi küçük bir serçe, nasıl bir ton yağ olabilir? O zaman burada bir abartma söz konusu. D şıkkını eledik. Sonra bizim serçeciğimiz ne diyormuş? Bir ton yağım erir. O zaman ben serçemin söylediği cümleyi de görüyorsam o zaman burada bir konuşturma var diyebilirim. Konuşturmanın olduğu her yerde zaten kişileştirme olduğunu biliyoruz. Ama zıtlık olabilmesi için metinde zıt anlamlı sözcükleri görmem gerekiyordu. Fakat bana verilen şiir parçasında herhangi bir zıt anlamlı sözcük ne yapmadı? Görmedim. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki hangi cümlenin sonuna nokta konmaz diye soruyor bana. Şimdi nokta konulabilmesi için bir cümlenin tamamlanmış olması gerekiyor. Yani bir yargı bildirmesi gerekiyor. O zaman cümlelerimize bakalım. Okuldan eve gelince kitap okudum. Aa, benim cümlemin sonunda yaptığım işi bildiren bir yargı var. O zaman bunun sonuna nokta koyabilirim. Annesiyle yarın pikniğe gidecekmiş. Yaptığım işi bildiren bir yargı var. Nokta koyabilirim. Karşımda masmavi bir deniz ve Ne olduğunu bilmiyorum. Buraya o zaman 3 tane nokta koymam lazım. Neden? Çünkü benim cümlem henüz tamamlanmamış. Seni burada beklerken uyuyakaldım. Yaptığım eylem olduğu için bunun sonuna da nokta koyabilirim. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, sınav sorularımızı bitirdik. Fakat şimdi size bir soru sormak istiyorum. Cevapları da yoruma bekliyoruz. Sıva sözcüğü sesteş bir kök müdür, kökteş bir kök müdür? Sorumuz bu. Öncelikle sesteş ve kökteşin ne olduğunu hatırlayalım. Sesteş, okunuş yazılışları aynı, anlamları farklı demiştik. Buna ne örnek vermiştik? Kaz sözcüğüne örnek vermiştik. Sonra kökteşe geldiğimizde kökteş ile okunuş ve yazılışı aynı fakat ifade ettiği anlamlarda ortak bir anlam olan, mesela savaş sözcüğüne baktığımızda savaş sözcüğünü ben hem savaşmak anlamında, yani bir eylem bildirirken, hem de bu eylem sonucunda yaşanan olay anlamında kullanabilirim. Yani her iki kökün anlamsal olarak birbiriyle ilişkisi vardır. Sesteş köklerde ise böyle bir durum söz konusu değildir. Şıklarda aşağıya yorumlara sizin cevaplarınızı da bekliyorum.